Salonda bir emek salonunda, emekçilerin salonunda çalışmalarımıza başladık. Üstünden çok fazla zaman geçmedi. Birkaç kere kendi merkez binamızda bir takım eğitim çalışmaları yaptık. İşte neyi nasıl yapacağız, daha bir pratik konularla, seçim konularla, imajla vesaire ilgili çalışmalar yaptık. Fakat geldik şeye dayandık, bu Türkiye'nin son içinde bulunduğu süreç tek başına belki hepimizi topladığımızda bir çözüm getirebilecek durumdaydı ama ayrı ayrı şeyler, ayrı ayrı bakış açıları, ayrı ayrı sıkıntılar yaşıyorduk. Onun için dedik ki bunu bir süreç haline getirelim. Ayda bir, on beş günde bir bütün platformumuzun bu merkez organizasyonu diyebilecek organizasyonumuzla şeyi, e, çalışmaları geliştirelim. Ben e, Sayın Bursalı'nın affına sığınarak hazır hepiniz bir aradayken platform çalışmalarıyla ilgili de bir kısaca sizi bilgilendirmek istiyorum. Biliyorsunuz e, Yeniden Çoban Ateşi diye bir platform şey, e, site kurmuştuk. Çok verimli olduğunu söyleyemeyiz. Biraz aceleye geldi. E, onun sürdürülebilirliğini de sağlayamadık. Fakat ardından e, devam ettik. Şimdi biraz sonra arkadaşlarım size dağıtacaklar. Platformun artık e, ciddi bir yayın organı var. Oradan da Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi sitesine gönderme yapılıyor. Yani şeye girdiğinizde, bu siteye girdiğinizde Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi platformunda bütün çalışmalarını ya da o ayki, o günkü bildirilerine, şeylerine, programına ulaşmamız mümkün oluyor. Bu Akademi Politik Haber sitesi w w w nokta akademi politik nokta com. Bu artık hepimizin sitesi. Gene geçen e, Harbiye'de yaptığımız toplantıda da aldığımız kararla her ilçede bu şeyi temsil, siteyi temsil edecek bir arkadaş oluşturacağız. Birçok ilçemizde bu eksik. Bunu da bir an önce tamamlarsak bu platform hem İstanbul'un kırk ilçesinden yayın yapabilecek, günlük parti haberlerini de alacak, siteye koyabilecek ve oradan da hem tahlil olarak hem öneri olarak partiye siz sevgili arkadaşlarımın tecrübelerini ve deneyimlerini aktarabilecek bir konuma gelecektir.
Bunu bir, bir de birkaç dakika sonra arkadaşlar dağıtacaklar size. İletişimi eski milletvekilimiz, eski Kadın Kolları Genel Başkanımız, Merkez Yönetim Kurulu üyemiz Güldal Okuducu'yla kurarsanız, o telefonu da var burada. Ee, şeyin, Akademi Politik'in editörlüğünü şimdilik kendisi üstleniyor. Rica ettik, bizi kırmadı. Yoğun bir emekle site çalışır hale geldi. Haberler artık her gün güncelleniyor. Yorumlar da mümkün olduğu kadar çabuk hayata geçirmeye çalışılıyor. Erol Toy ve işte Demir Karahan, birçok arkadaşımız burada yazı yazıyorlar. Sosyal demokrasinin ve C H P'nin tarihi gelişimiyle ilgili. Bu kadro gelişecek, güçlenecek ve sizin ellerinizde de inanıyorum ki Akademi Politik bir ay, bir buçuk ay gibi kısa bir sürede parti işleriyle ilgili, sadece öyle dedikodusuyla, geldisiyle, gittisiyle, adayıyla ilgili değil ama e, partinin ideolojik yapısıyla da ilgili, asıl derdimiz olan, bizim asıl derdimiz olan o ideolojik yapıyla da ilgili önemli yaklaşımlar sergileyebileceğiz. Uzun lafa gerek yok arkadaşlar. Kısa sürede biz aşağı yukarı on ilçede İstanbul'un büyük eylemler yaptık. İlk olarak Eyüp'te başladık. Eyüp'te o güne kadar son partinin yedi sekiz yıllık sürecinde hiç yapılmamış büyüklükte, boyutlarda bir toplantı yaptık ve o platformun ilk çıkışı oldu. Aynı günün ya da birkaç gün sonra Beykoz'da yine aynı benzeri bir eylem koyduk. Ümraniye'de, Tuzla'da, Çatalca'da, Silivri'de, Bakırköy'de, Beşiktaş'ta, Maltepe'de, Kağıthane'de ve en sonunda Ayazağa ve Sarıyer'de önemli etkinlikler kurduk. Ve platformumuz övünmek gibi olmasın diyorlar ama övünebilirsiniz, gurur da duyabilirsiniz. Bu kadar kısa bir sürede İstanbul'daki Sosyal Demokrat Hareket ya da Cumhuriyet Halk Partisi kaynaklı hareketlerin en önemlisi konumuna geldi. Bu biliyorsunuz böyle olduğu zaman meyve veren ağacı taşlarlar. Birkaç gün önce de ayın kaçıydı çok iyi hatırlamıyorum, hatırlayan arkadaşlarım vardır. Platform binamızın kapıları kırılarak, kilitleri kaldırılarak platform binamıza girdiler. Bütün dolapları, özellikle benim oturduğum odadaki dolapları alt üst ettiler. Sekreterliğin olduğu dolapları, masaları, evrakları alt üst ettiler. Hiçbir şey almadan arkadaşlar iyi halde olsunlar terk etti gittiler.
Laptop masanın üstündeydi. Beş tane bilgisayarımız var orada. Fotoğraf makinelerimiz var, kameralarımız var. Yani öyle böyle otuz kırk milyarlık orada elektronik eşyamız vardı. Hiçbirine dokunmadılar. Yani bir şey çalmadan geldiler, bizi ziyaret ettiler. Gece saat on iki ile sabah sekiz arası gittiler. Emniyete haber verdik. İşte onlar da geldiler, parmak izi aldılar vesaire gittiler. Buradan ben şu sonuca varıyorum ki platform ya birilerini rahatsız etmeye başladı ya doğru şeyler üretmeye başladı ki böyle oluyor. Hatırlarsınız bu daha önce de yakın e, bu işle ilgili arkadaşlar biliyor, birkaç mekana gene böyle saldırılar olmuştu. Ama e, herkes bilsin ki sizler çok iyi biliyorsunuz. Bizimle siyaset yapan arkadaşlar, sizinle siyaset yapan arkadaşlar da biliyorlar ki kapı kırmakla, dolap kırmakla, dosya çalmakla hiçbir şey şey edilemez. Elde edilemez. Dayatmayla, hele Cumhuriyet Halk Partililerin ulusalcı yapısına bir şey dayatmakla da sonuç alınamaz. Varsa arkadaşların söyleyecekleri tartışırız, öğreniriz, bildiklerimizi aktarırız ama herkes bilsin ki buradan tekrar ediyorum, biz bir tek, bir tek adım geri atmadık, atmayacağız. Daha hızlı, daha güçlü bir örgütlenme için mücadeleyi sürdüreceğiz. Uzatmayalım, bu benim konuşma yapacağım bir toplantı değil. Sayın Bursalı'yı takdim edecektim size. Onun için bu sözü aldım. Bunları da söylemeden geçemedim. Hem de kısaca bir bilgilendirme anlamında. Sayın Bursalı, buyurun, biz örgütümüz, ekibimiz sizi dinlemeye hazırız. Hoş geldiniz aramıza.